Değerli arkadaşlar, hepinize merhaba. Arkadaşlar bugün İş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı hisse senedinin teknik analizini yapmayı düşünüyorum. Haftalık grafik üzerinde gördüğüm kadarıyla 2,5 liradan yükselen bir trend var. İlk satış 15-17 TL civarından gelmiş. Daha sonra 20 liradan daha güçlü bir satış hareketi yaşanmış. Bir takım teknik analiz yırtılmaları var. Bir örnek vermek gerekirse esasen burada 10 TL civarında destek bulması gerekirdi. Çünkü 15-17 TL seviyesinden aşağıya gerilediğinde burada destek bulmuş. Buradan yukarıya zirve yapmış. Tekrar aşağı geldiğinde bu 10 TL civarında destek bulması makul olurdu. Gerek 2,5 liradan 22,5 liraya seyir yaşaması, gerekse bu anormal bir fiyat hareketi, gerekse 10 TL civarında destek bulamamış ve aşağıya doğru 5 liraya kadar neredeyse gerilemiş olması adeta kripto para teknik analizine benziyor değerli arkadaşlar. Şimdi burada benim dikkatimi çeken teknik olarak hacim olayları. Özellikle 5 liranın üzerine çıktığında hacim hızla azalıyor. Artık kimse takılmıyor. Fiyat çok az bir hacim ile yukarıya doğru götürülüyor ve şurada 15-17 aralığından 10 TL'ye kadar 2 hafta içerisindeki geri çekilme de dahi hacim çok düşük. Burada önemli bir satış da gelmiyor. Tekrar tepeye çıkarken hacim olağanüstü düşük. Düşük bir hacimle yukarıya hareket ediyor. Tekrar düşük bir hacimle burada tepe yapıyor. Fiyat konsolide olmaya çalışıyor önce 17,5-21 arasında. Fakat hızla düşük bir hacimle aşağıya doğru geriniyor. Fakat burada dikkat etmemiz gereken nokta şu bar değerli arkadaşlar. Bu hafta hacim burada olağanüstü bir biçimde artıyor. Aylardır görünmeyen bir hacim gerçekleşiyor şu barda. Yani şu 20 liradan 7,5 ve 5 liraya kadar düşüşte satmaya çalışan kim varsa hepsinin malını burada alıyorlar şu hafta. Burası tarih olarak 26 Eylül haftası arkadaşlar. Burada satışta ne varsa alıyorlar, satıcı kalmıyor ve ertesi hafta burada düşüş duruyor, 1-2 hafta kalıyor burada. Sonra tekrar yukarıya götürmek için bir hareket yapılıyor ama burada hacim artıyor. Burada yukarıya doğru toparlamaya çalışıyorlar alarak. Fakat bunu ne kadar yaparlar bilemiyorum. Şurada bir ara aralık var. Bu ara aralık muhtemelen kapanır, 10 TL'ye kadar ulaşılabilir. Sonra aşağı gelme riski var. Değerli arkadaşlar, bu İş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı üzerinde burada bir trend analizi yapmak hemen hemen imkansız. Fiyat yılbaşında 2,5 liradan Yıl ortasında 20 liraya kadar geliyor. Sonra fiyat adeta çöküyor. 5 liraya geliyor. Biz burada yapabileceğimizin en iyisini yapmaya çalışırsak bir hacim analizi. Gözüme o çarptı. Onu burada değerlendirdim. Şurada alarak fiyatı yükseltmeye çalışıyorlar. Bunu buradan kim aldı, kim götürdü, şimdi kim buradan verdi ve burada kim yükseltmeye çalışıyor? Bunları analiz etmedim. Fakat hacim analiziyle devam etmeye çalışıyorum. 5 TL üzerine çıktığında burada hacim olağanüstü azalıyor. Hızdan azalıyor aşağı doğru. Adeta hacim kuruyor. Yok hacimle bu kağıt yukarıya doğru gidiyor değerli, değerli arkadaşlar. Yine yok hacimle aşağı doğru düşüyor. Bir tek şurada bu düşen hafta olağanüstü bir hacimle bütün malı alıyorlar. Ondan sonra zaten düşmeyecekti. Çünkü satmak isteyen herkese aldılar. Kısacası 2,5 lira seviyesinden alanlar yukarıdan satamadı değerli arkadaşlar. Çünkü hacim yok. Kime verecek? Mecburen burada tekrar alım yapmak durumunda. Ortalama maliyet yine 5 liranın altında olacaktır. Temel verilere de bir bakalım. Nedir ne değildir arkadaşlar. Bakmadan olmuyor. Fiyat kazanç oranı 6. Kendi sektöründe bu 4,5-5 gibi sanıyorum. Sektöründe bir fiyat kazanç oranı var. Fakat genelde borsadaki enflasyon yükselişi dolayısıyla sektörün tamamında FK'lar yüksek olabilir. O da bir kriter olmayabilir. Değerli arkadaşlar, cari oran 1 üzerinde olması iyidir. Burada 0,40. Bu cari oran sektöründe yine 1,5 falan olsa gerek. Bazı şirketlerdeki cari oranlar çok yüksek. Onlar ortalamayı gerçi bozuyor ama onları ayıklarsak yine 1,5 civarında bir sektöründe cari oran vardır. Bunda 0,40 cari oran. Dolayısıyla kötü bir rakam. Döviz pozisyonu bu şirketin ne artı ne de eksi arkadaşlar. Şimdi bilançoya baktığımızda buradaki değerleri topladığımızda toplam varlıklar 8 trilyon civarı, geçen yıl 5 trilyon imiş. Buradan yola çıkarak bunun bir de net kar marjına baktığımızda burada 178 milyon lira kar gözüküyor. Aktif devir hızı bu 178, öteki ortalama 5, %8 gibi bir şey çıkar. Aktif devir hızı %8 arkadaşlar. Atıl bir şirket görünümünde. Kar 178 milyon. Burada aktif karlılığı da %5 çıkar. Yani aktif devir hızı %8, aktif karlılığı %5. Bu hoşuma giden bir rakam değil değerli arkadaşlar. Net karına göre hasılatına bakalım. Hasılat 523 milyon TL, net karı 178 milyon TL. Buradan ne çıkar? %35 gibi bir rakam çıkar. Öz sermaye karlılığı, net kar marjı ikisi de %35 gibi bir rakam çıkıyor. Bu bir gayrimenkul şirketi. Önemli oranda kira geliri olsa gerek. Fazla bir iş yaptığı gözükmedi gözüme. Aktif devir hızı çok düşük. Sabit gelirleri vardır herhalde. Öz sermaye karlılığı çünkü %35 çıkıyor. Değerli arkadaşlar, burada bir net kar rakamı var. 178 milyon lira. Bunun kısa vadeli yükümlülükler diyor 2 milyar lira. Uzun vade 200 milyon lira.
Değerli arkadaşlar, bu net karı yükümlülüklerin %10'unu ancak karşılıyor. Yani bu bakımdan da zayıf. Öz kaynaklar toplam varlıkların ne kadarını oluşturuyor acaba? Toplam varlıklar 8 milyar lira. Öz kaynaklar 5,5 milyar lira. %60-70 civarında yapar. %70 diyelim, %70'ini karşılıyor. Peki 65-70 arası. Şirket aktif devir hızı %8 dedik. Net kar marjı %35. Az iş yapıyor. Kar marjı %35 az arkadaşlar. Daha yüksek olması lazım. Çünkü iş az yapıyor. Demek ki sabit gelirleri var. Yüksek kar marjı elde etmesi lazım ki burada giderler karşılansın, kar ortaya çıksın. Değerli arkadaşlar, başka neye bakabiliriz teknik olarak? Onu düşünüyorum. Döviz bazında bakalım. Döviz bazında da döviz sabit olduğu için burada TL bazından pek farkı yok. Yani şurada şunu düşünebiliriz. 0.75 seviyesi ile dövizde yaklaşık 1.15 seviyesi arasında bir bant vardı. Daha evvel bir konsolidasyon vardı. Buranın altına kırdı. Altına düşüldü. Demek ki spekülasyon bundan sonra yukarıya doğru yapılamayacak. Bu arada antiparantez şunu söyleyeyim değerli arkadaşlar. Piyasa belki bir %20 daha yukarıya çıkabilir. Genel piyasa. Bu %20'lik yukarıya hareket içerisinde bu şirket ne yapar? Onu takip etmek lazım. Buradan yukarıya doğru hareketle belki 0.75 dolara kadar. Burası kuvvetli direnç değerli arkadaşlar. Yükselme şansı var. Teknik olarak var. Yoksa burada da yine bir ara aralık var. Bu aralığı, boşluğu kapatacaktır. Sonra orada biraz nefesi kesilebilir. Hacim düşebilir. Hacim düşerse burada demek ki şuradaki yapılan alımlar fiyatı buraya çekti ve adamlar durdu demektir. Yüksek hacimle almaya devam etmeleri lazım. Bunun başka yolu yok. Hacmi takip eder bu şirketle, bu hisseyle ilgili arkadaşlar. Aylık grafiğe bakayım. Aylık grafikte gördüğüm kadarıyla dolar bazında eski seviyelere gelmiş. Dolar bazında şurada bir yatay dönem var. Yıllarca bu yatay gidiyor. Yaklaşık 0.25 dolar ile 0.50 dolar arasında yatay giden bir kağıt. Burada temel verilerde de önemli bir değişiklik yok. Sadece enflasyon dolayısıyla piyasaya para girmesi ve milletin TL'den adeta kaçarak tek alternatif olarak hesaba kitaba dayanmayan bir şekilde borsaya hücum etmesi veya başka herhangi bir nedenle buradan yukarıya doğru 1 doların üzerine 1.25'e neredeyse bir hareket ve aynen aşağıya doğru hareket. Gerisin geriye eski seviyeye düşüş değerli arkadaşlar. Grafiğin diliyle teknik olarak yaptığımız yorumlarda vardığımız çıkarımlar, sonuçlar %100 doğru çıkacak diye bir şey yok arkadaşlar. Biz burada bir öngörüde bulunmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla bu yapıda, bu piyasada bunu elimizden geldiği kadar, elimizden geldiğinin en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Umarım arkadaşlara bir faydamız dokunabilir. Evet değerli arkadaşlar, burada videomu sonlandırıyorum. Hepinize trade işlemlerinizde üstün başarı, bol şans, bol kazanç diliyorum. Hoşça kalın.